Adam sandalyenin oynadığını fark ediyor ama çok da umurunda olmuyor ve yaptığı işi devam ettiriyor. Ama paranormal olaylar burada son bulmuyor. Adamın hareketleri bana gerçekçi geliyor ama belki de iyi bir oyuncu da olabilir. Takdiri size bırakıyorum. Bu videoda bir bebeğin beşiğine tırmandığı ve iki ayak üzerine durup annesine veya babasına sesli bir şekilde bağırdığını görüyoruz. Böyle küçük bir çocuğun bu şekilde tırmanabileceğine herhangi bir imkan vermiyorum ve bunun sebebinin ruhani bir varlık olabileceğini düşünüyorum ama tabii ki takdir sizindir. Yorumlarda belirtin. Bu videoda İsa heykelinin kafasını hareket ettirdiğini görüyoruz. Ama eğer dikkat ederseniz kafasını hareket ederken bir ses duyuluyor. Bence bu ses heykelin hareket etmesi için kullanılan mekanizmadan gelen ses olabileceğini düşünüyorum. Ve bunun böyle olmasını ümit ediyorum. Bu video bana biraz sahte geldi ama gene de paylaşmak istedim. İzliyoruz. Bu video kaydını başlatan kadının mutfaktan çok gürültü sesler geldiğini ve hemen kamerasının mutfağa gittiğinde bu manzarayla karşılaştığını anlatıyor. Ve ardından eşi olduğunu düşündüğüm adam yanına geliyor ve tam orayı toplayacağı zaman asıl paranormal olay o zaman yaşanıyor.
Ama paranormal olaylar burada sınırlı kalmıyor. Dikkatli bakın. Gördünüz mü? Beni buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Bu videoyu çok fazla emek harcadım ve emeğimin karşılığı olarak bir like ve abone olursan benim daha çok mutlu edersin. Zaten buraya kadar izlediğin için de beni mutlu ettin. Başka videolara görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.